Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de işletmeye alınan demirbaş statüsündeki eşyaların nasıl kayıt altına alınacağını göreceğiz. Ee, bunun için demirbaşla ilgili fatura önümüzde olması gerekiyor. Faturamızı bir inceleyelim. Ee, burada baktığımız zaman e, bir ofis mobilyası takımı alınmış. Bunu demirbaşlarımız arasında göstereceğiz. Hemen deftere geçiyoruz arkadaşlar. Ee, burada demirbaşla ilgili işlemler kısmına gireceğiz öncelikle. Demirbaş işlemlerine gidiyoruz arkadaşlar. Ee, buradan yeni komutunu verdik. Buraya demirbaşı bir kod oluşturacağız ilk olarak. Büro mobilyası olduğu için buna işte M sıfır bir diyorum mesela buraya. Ofis mobilyası. Aldığımız tarihi giriyoruz. Faturadan bakalım. Ayın birinde almışık. sıfır bir on iki bin yirmi iki diyorum. Hemen buraya alış tutarımızı giriyoruz. Alış tutarımız beş bin lira. K D V'si tutarı gireceğiz buraya. K D V'sini giriyoruz arkadaşlar. dokuz yüz T L. Belge numarasını bu kısma gireceğiz. doksan dokuz seksen sekiz elli altı. Kimden aldıysak onun ünvanını yazacağız. Gündüz Mobilya. Ee, buraya da faydalı ömür liste kodunu yazacağız. Faydalı ömür liste kodunu hazır standart listelerden bulacağız arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra böyle bir liste geliyor. Ee, bu listeden e, mobilyayı bulacağız. Şöyle bu aranan kısmına mobilya yazıp enter'a bastığımda karşıma iş yerinde kullanılan mobilyalara ait e, demirbaşın içeriği gelecek. E, burada faydalı ömrü bunu beş yıl olarak gösteriyor. Dönemin sonunda da bununla ilgili yüzde yirmilik bir amortisman ayıracağını görüyoruz. Hemen buna çift tıklayarak bu bölgeye getirdik. E, amortisman oranı ve faydalı ömrü otomatik olarak geldi. Eğer kısmi amortisman ayıracaksak buna e, evet seçeneğini aktif etmemiz gerekir. Evet, bu şekilde e, demirbaşı bu kayıtlara aldık. Ardından kaydet komutunu veriyoruz ve demirbaş listesine bunun eklenmesini sağlıyoruz. Şimdi bu listeden çıktığımda Tekrardan demirbaşlar, demirbaş işlemleri seçeneğini getirdiğimde arkadaşlar ofis mobilyası demirbaşının e, buraya işlendiğini görüyoruz. Buradan çıkıyoruz şimdi. Aynı demirbaşı e, gider kayıtlarımızı almamız gerekecek. Bilgi girişi, gider bilgileri giriş komutunu verdik arkadaşlar. E, yılın onuncu ayıyla işlem yapacağımızı daha önce söylemiştik. Şu bölgeye demirbaşımızın alış kaydını yapalım. E, tıkladım. Buradan demirbaşı seçiyorum arkadaşlar. Demirbaşı seçtim. Buraya İ F A dedim tekrar. Tarih geldi. Aldığım belgenin numarasını yazıyorum. doksan dokuz seksen sekiz elli altı, doksan dokuz seksen sekiz elli altı. Buraya da ofis mobilyası dedim. Otomatikman K D V buraya geldi. Bizim yapacağımız şey faturadaki K D V'yi buraya yazmak arkadaşlar. Kaç görüyorum burada K D V olarak? dokuz yüz lira. Hemen geliyorum. Sadece indirecek K D V bölümüne dokuz yüz yazıyorum ve işlemi tamamlamış oluyoruz. Demirbaşların kaydını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.